Vavi Software YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geçen dersimizde paragraf etiketlerini ve başlık etiketlerini görmüştük. Ee, bu dersimizde ise liste elemanlarını ve linklemeleri öğreneceğiz. Ee, peki nedir bu liste elemanları? Sayfamızda mesela geçen ders ne yaptık? Başlıkları ekledik, paragrafları ekledik. Hani yazı eklemek istediğimiz bölümlerde kullanacağımız bir etiketi öğrendik. Buradaki liste elemanları ise bizim bu işimize yarıyor. Örnek veriyorum. Listeleyeceğimiz bir bölüm var. Hani bir, iki, üç diye gidecek. Ya da hani navbar, e, navbar oluştururken mesela bunu çok kullanmaya başlayacağız bir süre sonra. Hani liste elemanları bu taraflarda çok işimize yarıyor. E, hemen şöyle göstermeye başlayayım size. Bu arada e, ders bir, ders iki diye yeni bir şey de açtım zaten. Hatta dilerseniz tekrardan size göstereyim. Ünleme basıp Enter dediğiniz anda Visual Studio Code kullanıyorsanız zaten sizlere gerekli yapıyı direkt hazırlayıp veriyor. Sonrasında zaten e, göstermiş olduğum e, Extensions bölümünden Live Server'ı indirip şu an benim port olarak görünen yerde Go Live yazısı çıkacak size. E, oradan açıp hani sayfanızı şu şekilde çalışır bir duruma getirebilirsiniz. Şu an mesela ben sayfayı yeniledim. Hemen kaydedeyim. Hemen Vavi Software geldi, evet. Şimdi U L etiketine gelelim. Dediğim gibi bu arada derslerin hepsinin hani derslerde ne işlediysek onların doküman olarak, hani kod doküman olarak, nokta H T M L şeyleri olarak ben bunların hepsini GitHub'daki repoma ekliyorum. O reponun linkini şu an burada videonun bir yerine falan koyarım. Aynı zamanda zaten bütün derslerin sonunda açıklamada olacak. YouTube videolarım adında bir repo zaten oradan göndermiş olurum. Hani, e, girip oradan hepsini çekebilirsiniz. Ha, bunun harici sorunuz olduğu zaman da direkt hani yorumlardan, Instagram hesabımızdan vesaire bize ulaşabilirsiniz. E, uzatmadan hemen şeye gelelim. Liste elemanlarına gelelim. Şimdi U L etiketi var. U L etiketi ne işe yarıyor? U L etiketinin, e, olayı şu: sırasız liste. Hani zaten İngilizceye çevirdiğiniz zaman da unordered list olarak geçiyor. Hani sırasız liste ne demek? Hemen U L etiketinin içine li adında bir liste elemanı açıyorsunuz. Yani li'yi eklediğiniz zaman işte ben bu tür bir tipin içine, hani bu liste tipinin içine bu detayları ekleyeceğim. Örnek veriyorum. Vavi yazdınız. Hemen altına geldiniz. Hatta şöyle hemen ekleyeyim. Vavi Software yazdınız. Gördüğünüz üzere hemen başında sadece bir tane nokta var ikisinde. Hani sırasız, hani belirli bir sırası olmayan. Daha detaylarına vereceğim. Hemen diğer diğeriyle farkını göstereyim. Bu da ordered list, ordered list olarak geçiyor. Yani sıralı liste hani. Burada da yapalım aynısını. Hani, e, şuraya Vavi yazayım. Hemen altına geleyim. Şuraya da software yazalım.
Gördüğünüz üzere bir, iki diye gitmeye başlıyor bu sefer. Hani aralarındaki fark tamamen bu. Hani e, kullanacağınız projede hangisini istiyorsanız ona göre bir sıralama yapıyorsunuz. E, burada hani e, sırasız listede örnek veriyorum ben. Dedim ki ben sadece şu noktayı kullanmak istemiyorum. Benim başka detaylar da kullanmak gibi bir talebim var. Ben bunu nasıl yaparım diye e, bir yol arıyorsunuz. Hemen onun da şöyle bir e, olayı var. Normalde onu ileride anlatmayı düşünüyordum. Çünkü o biraz e, style vesaire vermeniz gerekiyor. Style verip de sizin kafanızı karıştırmak istemiyorum ilk etapta hani. E, evet şöyle geliyorsunuz. Bir saniye, kod ekranını hemen açıyorum. U L etiketine geldiniz. Style yazdınız. Style açtıktan sonra e, eşittir ve çift tırnak açıyorsunuz iki tane. List style type diyorsunuz ve buraya istediğiniz değeri kendiniz giriyorsunuz. Hani eğer ki disk girerseniz bu default değeri, yani varsayılan değeridir. Yani yine aynı şekilde kalmış olur. Ondan sonra hatta şöyle bir tane farkını göstereyim ben size. Şöyle şurayı bir kopyalayayım. Hemen şöyle ekledik. İki tarafta da şu an iki tane listemiz var bizim. Hemen kaydedelim sayfayı. İki tane listemiz var. Biri zaten disk, bu default değerimiz. Hatta şöyle şuraya e, yorum satırı açmayı da öğreteyim sizlere. Bir saniye, çok özür dilerim. Şurayı direkt yorum satırına alalım. Yorum satırının kısa yolu eğer yapabilirsem eğer, bir saniye. Heh. Yorum satırının kısa yolunu sizlere şöyle göstereyim. Ben yanlış yeri aldım yine. Şu şekilde. Bura normalde bizim yorum satırımız haline geldi. Yorum satırının açıklaması ne oluyor? Şu an sayfada şu an henüz kaydetmedim gördüğünüz üzere. Eklenmiş bir VAVI Software yazısı var ve başında şu imleç, yani içi dolu yuvarlağın adı disk olarak geçiyor ve bu e, U L'de bize gelen default değer. Şu an kaydettiğimiz anda kod ekranda görünüyor. Hani şurayı birazdan değiştirince fark edersiniz. Ama sayfada görünmüyor. Hani bu ileride kullanmanız gereken bir kod olur. İleride daha büyük projelerde zaten yorum satırını sürekli kullanacaksınız. Yani yorum satırını da şu şekilde oluşturuyorsunuz gördüğünüz üzere. Önce bir kapalı bir tırnak açıyorsunuz, parantez, sonra bir ünlem, tire tire arasına yazacağınız değerleri, sonra tire tire bir kapalı parantezle de kapatıyorsunuz. Şimdi e, U L etiketinin disk özelliğinden başka neyimiz var? Mesela e, hemen onun yanında circle yazdığımız zaman, şöyle circle yazdım. Gördüğünüz üzere içleri boş hale geldi. Hani bunu yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir detayımız var. Zaten e, kare olarak geçiyor İngilizce'de de. Square olarak yazdığınız zaman şöyle şu, biraz daha yaklaştırabilirsem eğer, heh, gördüğünüz üzere kare bir hale gelmiş oldu. Hani normalde bunların default değeri hemen şurayı, pardon, şurayı silelim. Şurayı da hemen bir yok edelim.
Gördüğünüz gibi default değeri buydu. Biz bunu kare haline de getirdik. Sonra e, diğerini de ekleyeyim hatta ben. Şöyle kopyalayayım şurayı. Şuraya hemen circle yazalım. Sayfaya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi üç tane değerimiz oluyor. Yani bunları bu şekilde ayırabilirsiniz. Bunun yanında şimdi O L, O L etiketine gelelim. Biz O L etiketini nasıl kullanıyoruz, ne yapıyoruz? O L etiketinde hani bir, iki diye gidiyor. Hemen bunu da bir kopyalayalım. Hatta şurayı bir hemen düzeltelim. Biraz dağınık durmuş bura. Şöyle. Heh. Da şurayı da ayıralım. Kod düzeni önemli. Yani bunun için bile sırf Udemy'de hani kod düzeni için özel dersler falan var. Ben almıştım bir ara. Şimdi ee, şurada da yine Vavi Software olarak kalsın. Gördüğünüz gibi ikisi de bir iki bir iki olarak gidiyor. Ama diyelim ki hani e, bu liste bir iki ile başladı. Bunun ben yedi sekiz ile başlamasını istiyorum. Hemen şuraya O L etiketinin yanına gelip start yazıp buraya yedi yazdığınız zaman kaydediyoruz. Ve geldiğimizde bir, iki ve yedi, sekiz olarak devam ettiğini görüyoruz. Hani bunun ilerleme mantığı bu şekilde. Zaten e, bunu örnek veriyorum. Değiştirmek istediğiniz hangi sayı olursa olsun. Şöyle hemen ekleyelim. Command S diyelim. Gördüğünüz gibi hani sayı değerini çok rahat bir şekilde değiştiriyor. Ve bundan yana sizin hani istediğiniz değeri ekleyebileceğiniz bir hale getiriyor. Bunun harici O L etiketinde bir de bizim şöyle bir olayımız var. Biz burayı e, harf olarak girebiliyoruz. Harf olarak nasıl gireceğiz peki? Şöyle hemen açalım. Bu da kalsın hatta. Şuradan yeni bir O L açalım biz. Şöyle kodu da aşağı indirelim. Li etiketi içinde, pardon, hemen biraz WebStorm alıştığım için burada biraz zor olabiliyor. Buraya da tekrar yine Vavi Software yazalım. E, altındaki değer de abone ol olsun. Abone olun. Peki burada biz bunları harf haline getirmek için nasıl yapacağız? Type değerini gireceğiz. Yine e, az önce style'da kullandığımız gibi, şurada kullandığımız gibi mesela şuraya dikkat ederseniz type değerini girdikten sonra şurada zaten size bazı değerler veriyor. Örnek veriyorum ben e, bir ile değil de A ile ya da küçük A ile, yani Roman rakamıyla ya da i ile başlatmak istiyorum diyorsunuz. Yani ona göre bir değer girdiğiniz zaman, örnek veriyorum ben bununla girmek istedim. Gördüğünüz gibi bir, iki diye gidiyor. Hani e, burayı hemen A yapalım. A, B diye gidecek. Küçük A'ya çevirdiğimiz zaman hemen şöyle küçük A, küçük B olarak gidecek. Hani Bu detayların hepsini tek tek değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi hani geçen derste de söylemiştim. Web Store'dan girip, Web Store diyorum, çok özür dilerim. W üç Schools'tan girip bunların hepsini zaten ulaşabiliyorsunuz. Daha detaylıca var mıdır bilmiyorum. Hani e, benim max şeyim bu kadar oluyor. E, liste elemanları şu anlık bu şekilde. Ha, şimdi şurayı komple bir yorum satırına alalım. Sonrasında sizlere e, linkleme etiketlerini anlatmaya başlayacağım. Hemen tekrar yorum satırına aldık. Body'yi almasaydık iyiydi. Şöyle. Heh, tamam oldu. Geliyoruz. Command S diyoruz. Sayfamız boş oldu mu? Oldu, tamamdır. Şimdi peki linkleme etiketi nedir? Şöyle. Geldiniz. A etiketi açtınız. Hemen yanında zaten default olarak bir href detayı geliyor. Bu peki bu href nedir? Bu href şu işe yarıyor. Ben şuraya örnek veriyorum. Deneme yazayım. Biraz fazla sildim galiba. Deneme yazdım. Gördüğünüz gibi direkt zaten hani normal böyle bir yerlerde gördüğünüz linkler şu şekilde olur. Bu böyle geliyor bu. Hani e, yazının tipi bu şekilde geliyor. Hani onu demeye çalışıyorum. Ve üzerine geldiğiniz zaman hemen böyle bir değer değişikliği oluyor. Tıklandığı zaman rengi değişiyor. Bunların hepsi C S S'te zaten değiştirilmesini ben hepsini size tek tek anlatacağım. Bundan yana hiçbir sıkıntımız yok zaten. Geliyoruz. Örnek veriyorum. Ben buradan nereye ulaşmak istiyorum? Ee, Vavi Software'e ulaşmayalım çünkü şu an sayfamız biraz sıkıntıda. Ee, W üç Schools'a ulaşalım. W üç Schools C S S dosyasına gidelim. Kopyalayalım. Buradaki bütün kodu kopyaladıktan sonra şu href detayının içine gelip ekleyelim, tamam mı? Gelip buraya Vavi Software'i bizim yazdığımız sayfada denemeye bastığınız zaman o sayfaya geliyor. Yani şurayı da tekrar kapatayım. Bakın geriye geliyorum. Deneme sayfasındayım. Basıyorum ve bu sayfaya geliyor. Hani direkt oradan linki verebilirsiniz. Peki dediniz ki ben linki verdim, eyvallah çok güzel ama ben bu sayfada açılmasını istemiyorum. Öyle bir durumda da hemen şuraya target yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu en başta direkt bir blank işareti var. Yazısı var daha doğrusu. Onu eklediğiniz zaman denemeye geldiniz, tıkladınız ve ayrı bir sayfada açar. Hani isterseniz bunu bin kere daha yapın. Her seferinde ayrı bir sayfada açacaktır. Hani e, linkleme olayının detayı da biraz bu şekilde. Hani bu e, tıklandığı zaman aktif özelliği, hover özelliği vesaire bunların hepsini zaten değiştireceğiz. Tek tek e, onların hepsini ben diğer derslerde hani C S S derslerinde daha çok anlatacağım size. Biraz da bu H T M L'de biraz daha iskeleti oluşturmayı, yani o temel yapıyı anlatayım ki tasarım tarafında, C S S tarafında yani, e, daha hızlı bir şekilde ilerleyebilelim. Şimdi e, link ekleyeceğiz. Linkin içine de bir A ekleyeceğiz. Hani bunları link olarak yazacağız. Genelde çünkü footer içinde ya da hiç kafanızı karıştırmayayım. Direkt A içinde yazayım. Şöyle A ek, hemen bundan iki tane daha açalım.
Gördüğünüz gibi hemen şurayı da bir düzeltelim. Heh. Diyelim ki ben o link içerisine web sayfası değil de bir telefon numarası koymak istiyorum. Peki ben bu telefon numarasını nasıl koyacağım? Direkt gelip şuraya şu numarayı yazarsanız sıkıntı olur size. Onu şu şekilde yapacaksınız. Zaten şurada bir tane şeyimiz eksik bizim, onu ekleyelim hemen. Heh. Ee, burada hani örnek veriyorum, benim numaram e, bir iki üç dört diye gitsin. Şöyle eklerseniz bu numara çalışmaz. Hani nasıl bir eklemeniz gerekir? Şöyle tel yazarsınız. Sonrasında iki nokta. Sonrasında işte örnek veriyorum sıfır beş yüz elli beş dört yüz kırk dört otuz üç yirmi iki numarasını ekler sayfaya. Şuraya e, bize telefon yoluyla ulaşın. Hemen kaydedelim. Gelelim. Buraya bastığınız zaman hemen size on numarayı yönlendirir. Hani öyle bir numara var mı yok mu bilmiyorum. İnşallah yoktur, bir numarasını ifşa etmemiş oluruz umarım. Hani böyle bir numaraya yönlendirir sizi. Sonra diyorum, diyelim ki biz e, mail yoluyla, hani insanların bize mail yoluyla ulaşmasını istiyoruz ya da e, işte sayfayı yazdığımız insana. Şuraya geliyoruz. Bunu verebilirim direkt sizlere. vavi software at gmail nokta com. Geliyoruz sonrasında şuraya. E, bize mail yoluyla ulaşın diyoruz. Kaydediyoruz. Sayfaya geldiğimiz zaman e, şunu hemen bir yorum satırına alalım. Şöyle daha düz, daha sağlam dursun sayfa. Heh. E, şu an yan ekranım da açıldı. Şöyle göstereyim sizlere. E, gelmiyor ama ya dediğim gibi hani e, ekran kaydının bozulmasını istemediğimden şu an gösteremedim onu, bir saniye. Hemen alacağım onu ekranıma. Tabii eğer alabilirsem. Alamadım. Ee, ya zaten bu dediğimi <laughs> yaparsanız açılacak sayfayı görürsünüz. Ben ekranı alamadım, niye bilmiyorum. Hani yüzde doksan ekran kaydıyla alakalı bir olay. Çünkü sadece bir ekrana izin vermiştim. Ee, bunun harici WhatsApp üzerinden de e, mesaj gönderme işlemleri var artık. Hani eskiden sadece bunlar öğretilirdi e, video kanallarında vesaire. Ben de öğrendiğimde sadece bu kadarını öğretilmiş, öğrenmiştim hani. Geliyoruz buraya, sonra H T T P S yazıyoruz. İki çift nokta, iki nokta daha doğrusu. Slash slash v a nokta m i bir slash daha. Sonrasında ise gerekli telefon numarasını yazıyoruz. dört yüz kırk dört otuz üç yirmi iki bizim artık telefon numaramız bu. Buradan da bize WhatsApp yolu ile ulaşın mesajı dönüyor. Hemen kaydediyoruz. WhatsApp yoluyla ulaşına bastığımız zaman gördüğünüz gibi WhatsApp'tan açılıyor. Hani sohbete başla, bu numara var mı yok mu bilmiyorum. Dediğim gibi inşallah yoktur öyle bir numara. Varsa zaten ekran kaydını kapatmış olurum ben. Ee, link etiketleri de şimdilik bu kadar. Hani bunun daha fazla detayı var mı? Yoktur herhalde. Yani şöyle hemen tekrar açalım. Bizim yardımcı kaynağımız hep bu olacak. Hani ne çalışmak isterseniz buradan çalışabilirsiniz. Çünkü bütün dokümanlar var burada hani. Linklere gelelim hani. Mesela dediğim gibi linkleri benim verdiğim gibi vermiş. İşte şurada renk, link kol renkleri falan var. Biz bunları biraz daha C S S tarafında işlemeye devam edeceğiz. Dediğim gibi şu anlık böyle. Hani, e, abi bu arada evet, default A S P az önce zaten yanlışlıkla da olsa göstermiş gibiydim ben onu. Onu da göstereyim. Şöyle biz örnek veriyorum. E, bu ileride daha detaylı anlatacağım için çok fazla değinmiyorum. Şuraya ben ders biri ekliyorum. Ders bir sayfasına işte ders bire git yazalım. Geçelim sayfamıza. Şöyle ders bire git dediğimiz zaman gördüğünüz gibi ilk ders açmış oldu. Hani bu, e, kod I D'miz içerisindeki linklemeleri bu şekilde çalıştırıyoruz. E, bugünkü dersimiz de bu kadar. Hani, e, diğer derste artık biraz daha hızlanarak daha tek video halinde bitirmek istiyordum aslında. Tek videoda da yapacağım bir ders olacak zaten. E, bunların hepsini bitirip sonrasında artık yavaştan sizlere C S S'te hatta yani böyle direkt bir tam web sayfası yapacak hale getirmek istiyorum sizlere yakın zamanda. Dersimiz bu kadardı. E, kendinize iyi bakın. Vavi ile kalın.